Şimdi ben öncelikle <clears throat> sizi bir tanımak isterim. Ad soyaddan başlayalım.
Adım İhsan Küçük, Bergamalıyım.
İhsan Küçük.
Küçük.
Tamam.
Bergamalıyım aslen. Yani bu konteyner işini İzmir'de yaptığımız için kendi memleketimize faydamız olsun dedik. Eşimiz, dostumuz neden faydalanmasın? Zaten yöremiz herkes birbirini tanıdığı için güzel bir ürünle, yani çok 10 numara kalite değil, kötü bir kalite değil, orta sınıf, orta segmente hitap edecek şekilde konteynerleri getirip halkımızı bağında, bahçesinde, ailesiyle, çoluğuna, çocuğuna ufak da olsa huzurlu bir yaşam alanı oluşturmak hedefimiz. Hedef kitlemiz bahçesinde konteyner olmayan yer kalmasın.
Sloganınız bu mu?
Evet.
Tamam.
Tüm herkesin ufak da tefek de olsa başına sokabileceği bir ev bahçesi olsun istiyoruz.
Evet.
Çünkü zaman çabuk geçiyor. İnsanlarımız şöyle söyleyeyim, hastalıkta, sağlıkta biliyorsunuz pandemi geçti.
Evet.
Birbirimize çalışmaktan vakit ayıramıyoruz. En azından ailesiyle birlikte başını soksun, haftanın bir günü belirli saatlerinde vakit geçirebilsin istiyoruz.
Doğrusu. İzmir'de imalat yeriniz burası mı?
İzmir'de evet, Bornova'da yerimiz.
Bornova'da.
Aha.
Evet. Konteynerler hakkında biraz bilgi verir misiniz bana İhsan Bey? Yani kaç metrekare oluyor? Fiziki yapısı nedir?
Şimdi biz burada asıl hedefimiz konteyner değil, insanların hayallerini gerçekleştiriyoruz. Biz insanlardan bunu istiyoruz. Siz bir kara kalem üzerine çizin projenizi, biz birebir aynısını yapalım. Bunun için ekstra bir ücret falan talep etmiyoruz. Yani çünkü burası ailelerin vakit geçireceği yer olduğu için, herkesin hitap şekli farklı olduğu için.
Doğru. Herkesin isteği farklı olabilir.
Herkesin kendi isteğine göre bir yer, bir çizim yapıp biz o çizimi o şekilde insanlara sunuyoruz.
Hı hı. Canlandırıyorsunuz, hayata geçiriyorsunuz yani.
Tabii direkt çizimini yapıyoruz AutoCAD'den. Sunumunu yapıyoruz. Okeyleşirsek üretimi alıyoruz. Bir hafta 10 gün içinde teslim ediyoruz zaten müşterimize.
Bir hafta 10 gün içerisinde teslim ediyorsunuz.
Tabii evet. Bizim sektör ne yazık ki çok fazla şekilde nasıl söyleyeyim, illegal işte konuşan insanlar çok olduğu için.
Devam edin. Merdiven altı mı diyelim?
Merdiven altı diyelim. Ondan sonra işte insanların birikimlerine göz diken, işte paralarına dolandırıcı diyelim.
Anladım.
O tarz insanlar çok olduğu için biz kendimiz Bergamalıyız. Bizden almanı tercih ediyoruz. Çünkü amacımız ürün satmak değil. Ürün sattıktan sonra oraya gidip bir bardak çay içmek.
Dost kalabilmek.
Dostluk kalabilmek. Yani ben de eşimi, çoluğumu, çocuğumu aldığım zaman geçerken bir merhaba deyip çayını içebileyim.
Hı hı.
Bizim hedefimiz bu. Amacımız para kazanmak değil. Tabii ki de para kazanmak güzel bir şey. Hayatımızı idame etmek için ama bizim için öncelik dostluk.
Ama işi düzgün ve şey yapabilmek.
Evet. Evet, önemli olan bizim için dostluk.
Arkada güzel bir şey bırakın.
İzini bırakmak güzel bir şeydir. Aşağı yukarı işte Mart ayında açtım burayı.
Ne zaman?
Mart ayında açtık burayı.
Mart ayında.
Evet, yani bir senemiz yaklaşıyor.
Ha.
Bir senedir de gördüğümüz talepten dolayı Bergama halkına teşekkür ediyoruz. Yani Google hesabımız da var. İstanbul'dan, Ankara'dan, Yurt dışından Norveç'ten olsun, Almanya'da olsun, İsviçre'de olsun müşterilerimiz var.
Dışarıdan da müşterileriniz var yani.
Tabii tabii, evet, dışarıdan müşterimiz var. Çünkü
Yani bir yönde şey ihracat gibi bir şey yapıyorsunuz denilebilir.
evet, yani şimdi yurt dışındaki insanlarımız Bergama'nın hayatını sevdikleri için, tabiatı güzel olduğu için buradan yer alıyorlar.
Yani. Ha tamam anladım. Dışarıdan müşteri derken kastettiğiniz oydu.
He, buradan yer alıyorlar. Bizim istişare ediyorlar. Biz yerlerine bakıyoruz. Uzaktan satış yapıyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor açıkçası.
Hı hı. Evet.
Hedef kitlemizi bugün 1000 ise yarın 10.000 aile mutlu etmek.
Çoğaltmak yani bir yönde baktığınız zaman.
Evet, evet.
Pandemiyle beraber bu sektör herhalde daha şey mi hareketlendi mi? Öyle denilebilir mi?
Evet, evet. Ya dilersin zaten herkes bugün AVM'lere gittiği zaman, oraya buraya gittiği zaman fahiş fiyatlar var. Çok yüksek fiyatlar var. Malum ekonomik şartlar zordur. Bugün bir ailecek bir oturup bir şey yeseniz 2000 liradan aşağı hesap ödenmiyor.
Hı hı.
Ama bugün eti de balığı da neyini alsın alın. Bir bahçenize konteyner gittiğiniz zaman bugün 1000 liraya çok rahat bir şekilde ailenizle vakit geçirebilirsiniz.
Rahat bir şekilde.
Yani daha da güzel, sağlıklı bir şekilde tüketim yapabilirsiniz.
Konteynerlarda hani dediniz ya çizsinler biz istediğini yapıyoruz şeklinde.
Evet, evet. Hayal hayal kurun, biz gerçekleştirelim.
Hani büyüklük olarak bir şeyiniz var mı? Ne bileyim standartlarda.
Bizde sınır yok. Sınır yok bizde.
Bahçesi olacak, bağ bahçesi olacak, tarlası veya toprağı olacak.
Evet. 2 metreden 80 metre, 100 metreye kadar yaparız.
Aha,
Hiç problem değil.
anladım.
Yeter ki müşterimiz mutlu olsun, memnun olsun.
Evet. Fiyatlarla ilgili böyle bir bilgi vermek ister misiniz?
Yani fiyatlarımız şimdi şöyle 40 binden tabii 40 bin TL'den başlıyor.
Nereden başlar, nereye kadar gider gibi. İstersen yani.
500 bine kadar gidiyor fiyatlarımız.
Bu şeye bağlı, talebe bağlı, isteğe bağlı olan bir şey.
İsteklere bağlı. Hı hı. İçerisindeki ürünün istediği kalitesine bağlı. Bu işin sonu yok. Sonuçta hatta biz burada insanlara villa talep etmiyoruz.
Hayale bağlı.
Sonuçta bu bir konteyner. Yani bugün bir telefon parasına 1+1 yaşam alanı oluşabilecek, içerisinde tuvaleti, duşu, mutfağı olacak bir konteyner teslimatı yapabiliyoruz.
Rahat rahat.
Bir de halkımıza mesela şunu söyleyeyim. İşte konteyneri benden aldın, ben nakliyi nereden bulacağım, vinci nereden bulacağım gibi derdi tasası olmayacak. Direkt bize adresi konum atacak, biz yere bakacağız, ürünü teslim edeceğiz, hiçbir şeyle uğraşmayacak.
Ha, yani anahtar teslim işi yapıyorsunuz.
Tabii tabii anahtar teslim, yani dışarıda kimseyle muhatap etmiyoruz. Çünkü kendi bünyemizde olduğu için nakliye ve vinç, Bergama için de ücretsiz nakliye vinç sunum yapıyorum. Bergama'nın dışında olursa cüzi rakamda yakıt masrafı diyelim. İşte aracın günlük, aylık periyodik gider masrafları 3 lira 5 lira gibi miktarlarda.
O kadar da tabii ki olacak yani.
O da yani malumdur.
Nakliye ücretini şey yapacaklar.
Masraflar çok ağır. O şekilde.
Geleceğe dönük var mı başka projeleriniz Ekin olarak?
Geleceğe dönük çok fazla projemiz var.
Hayaliniz ya da diyeyim.
İşte hayalimiz insanlarımızın hayalleri. Hayalleri tüm her gelen müşterimizin bizim fikirlerini söylüyor. Bunlar bizim için çok önemli. Herkesin fikrinin yanına bir şeyler daha koyup daha güzel şey ortaya çıkabiliyor. Hayata tek kişi baktığın zaman farklıdır ama 100 yerden, 200 yerden, 1000 yerden, 10.000 kişi gözünden baktığın zaman çok farklıdır.
Daha farklı.
Daha güzel şeyler doğabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Hedef Net bir kitlemiz yok nasıl bir şey yapacağımıza. Ama gelecek olan misafirlerimiz de, müşterilerimiz de, ailemiz de bakış açımıza göre buna yön vereceğiz.
Peki şunu sorayım. Bu konuyu anladım. Bir de biliyorsun Bergama'da sanayi de gelişiyor yavaş yavaş. Bu organizeler işte şey var, Bospi var ve serbest bölge var vesaire.
Evet. Hı hı. Dikile yapılıyor.
Yani sanayiye dönük de konteyner hizmetiniz oluyor mu?
Tabii şantiye tipi de oluyor. Mesela evet, sanayilerde güvenlik kulübeleri, işte bekçilerin durabilecekleri yerler, depolama alanları için bunlara da hitap ediyoruz.
Şantiye tipi dediğimiz. Hı hı.
Bizim ürünlerimizin güzel yanı komple sandviç panelleri, çatısında saç kullanmıyoruz.
Hı, onu.
Duvarlarımız 4 milim, çatılarımız 6 milim kalınlığındadır.
Hı hı.
Çatılarımız kenet çatı sistemidir. Kesinlikle su almaz.
Kenet çatı.
Kenet çatıdır.
Hı hı.
Evet, kesinlikle su alma gibi bir lüksü olamaz.
Evet. Bu şekilde ondan da bahsetmeniz iyi oldu. Hani ürün özellikleri içerisinde.
Tabii şimdi piyasada ucuz ürünler var, yok değil. Daha kaliteli ürünler de var. O da yok değil. Ama dediğim gibi her şey bütçeye bakıyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Alacak olan bireyler sonuçta paraları kolay kazanmıyor. Zaten afaki paralar olsa insanlar daha güzel bir hayat sunabilirler kendilerine. O yüzden yani paralarını çöpe atmasını istemem. Alırken ürünlerin kalitelerine baksınlar. Düşük ürünlü kalite, örnek veriyorum, benim çatım 6 milim. Onlar çatıyı 3 milim, 4 milim yaparlar.
Bunu araştırsınlar diyorsunuz yani.
Tabii ki de. Biz zemini mesela plywood kullanıyoruz. Zemini alçıpandan Plywood.
Ne kullanıyorsunuz? Plywood.
Plywood kullanıyoruz. Bunu tabii tabii tabii.
Tekrar etme sebebim haberde düzgün çıksın diye.
<laughs> Zemini mesela biz plywood kullanırken diğer ucuza satanlar alçıpan, betopan dediğimiz ürünlerden kullanıyorlar.
Ha?
Bunlar da dilerseniz zaten alçıpan oluyor. 3-4 kişi bir araya geldiği zaman çoluk çocuk zıpladığı zaman kırılıyor.
Kırılma.
Tabii kırıldığı zaman da yani yazık günah, bir daha masraf etmeleri gerekiyor.
Evet.
Onun için dediğim gibi başından beri ürünümüz 10 numara değil, kötü ürün de değil, orta sınıf üründür.
Orta sınıfta.
Tabii amacımız burada kimseyi kandırmak değil. Amacımız burada herkesi bir ev sahibi yapmak.
Evet.
Bugün nasıl bir cep telefonu lüks haline geldiyse, herkesin evinde varsa aynı şekilde biz bunu da istiyoruz. Herkesin bahçesinde ama 4 metrekare, ama 21 metrekare, ama 48 metrekare.
Büyüklüğü önemli değil, olsun.
Evet, başını sokacağı bir yer olsun. Örnek vereyim, bir tüpün üzerinde balık kızarsın. El yıkayacak bir lavabosu olsun.
Evet.
Bizi mutlu eder.
Peki ben çok teşekkür ederim. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı benim aklıma gelmeyen?
Ben teşekkür ederim. Yok, teşekkür ederim. Sadece herkesi bekliyorum. Buyursunlar, gelsinler. Çayımızı kahvemizi içmeye her daim. Yoğunluğumuzdan dolayı bazen burada olamıyoruz. Kusura bakmasınlar. Gelmeden önce ararlarsa, randevu alırlarsa daha iyi olur.
Daha iyi olur. Tamam.